Bugün ufak bir Marvel Çeyiz videosuyla beraber sizlerleyim. Birkaç parça bir şey aldım ve bunları sizinle beraber açmak istiyorum. Önden bir ufaklarla bence başlayalım. Şu şekilde mini mug diye geçiyor. Heyecanlıyım. Ve şu şekilde bir mug. Bence renkleri çok canlı, çok güzel yapmışlar. Şöyle lisanslı. Ben Türk kahvesini seviyorum. O yüzden bunu Türk kahvesiyle içmeyi planlıyorum. Küçük parmak detayı. Bir sonraki ürün bence bu olsun. Güzel. Güzel bir şey geliyor. Bu da benim çeyizim yani yapacak bir şey yok. Çok iyi değil mi renkleri? Şu an böyle ikide iki güzel gidiyoruz bence. Güzel. Sevdim. Şimdi bundan iki tane var bu arada. Bir tanesini açacağım ben. Şöyle göstereyim. Oda kokusu. İçinden iki tane de hop çubuk çıkıyor. Bu şekilde bir oda kokusu. Kokusuna bakalım bu arada. Yani size koklatamıyorum ama güzel kokuyor, bunu söyleyebilirim. İki ürünüm daha kaldı. Bunlar, bunlar ne biliyor musunuz? Buzdolabı magneti. Aa. Şu şekilde magnetler çıktı. Bunlar buradan bu şekilde çıkabiliyor. Çıkartabiliyorsunuz zaten, burada kesik izleri var. Bir de bunun Deadpool'lusu vardı. O da şu şekilde. Bunu açmama gerek var mı bilmiyorum. Şöyle tekrardan size göstereyim. Bunlar varmış. Yani şuradakiler. Ben en çok açıkçası bunu beğendim. Bir de şunu beğendim. Ya şu an bir de üretilmiyor arkadaşlar bunlar. Ben bunları zar zor buldum. Böyle kısa bir video yapmak istedim sizlerle. Paylaşmak istediğim aldıklarımı bir sonraki videoda görüşmek üzere.